Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. üç hafta önce e, kosi kondurmuştum. on bir yumurta koymuştum altına. E, dün akşam itibariyle çıkarmaya başladığı civcivlerini bugün e, bitti. E, hepsini çıkartamasa da e, altı tanesini çıkardı şu anda. Onları göstermek istiyorum size. Işık tutsana. Evet. Kanadının altında. Şuraya tutar mısın oğlum?
Şuradan tutayım.
Tut orada. Üç tane siyah. Dur bakayım. Oğlum ha oradan tut tamam. Üç tanesi siyah alaca, üç tanesi beyaz. Aslında bunların da sırtlarında var. E, yumurtalara baktım. Yumurtalardan e, on bir taneden e, üç tanesi hiç, e, dört tanesi döllenmemiş. Boş çıktı. E, kalan e, bir tanesini çıkartırken e, öldürmüş. Yani e, tam neden öldüğünü de anlamadım. Çıkartırken öldürmüş. Normal toz yemini aldım. Hazırladım. E, suluğu da hazır. Civcivlerin ulaşabileceği şekilde. E, gördüğüm kadarıyla güzel annelik yapıyor. Altlarına topluyor. Civcivler de hareketli. E, yeme suya kalkmaları iyi. Üşüdükçe kanadının altına giriyorlar. Çok e, tatlı bir şey olmuşlar. Şu çok güzel. Bir beyazı alttan hiç çıkmıyor. Hepsinin sırtında farklı bir renk tonu var. Bakalım büyüyünce nasıl olacaklar. Ee, başka büyük ihtimalle diğer tavuklardan da bu sene e, gurk olacak olan var diye düşünüyorum. Şuraya bir ışık tutsana, son bir içeriği göstereyim. Geçen sene bu e, tavuğu çok geniş bir alanda kondurmuştum. O geniş alanda yumurtaların üzerine iyi konmadı. Bu sene böyle daha dar bir kartonda etrafını talaş doldurup üzerine kondurdum. E, kalkmadı. Bir ölü diyelim çıkardı. Geri kalanlarını çıkarmayı başardı. E, boş yumurtalara bir şey yapamadı tabii ki. Neyse, bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.